Merhaba arkadaşlar. Bugün yeşil fanta deneyeceğiz. Bosna Hersek'teyiz. Evet, deniyoruz. Hadi bakalım Rüzgar. Evet. Rüzgar denedi. Ben daha denemedim.
Evet.
Bir dakika dur. Sonra puanlayacağız oğlum, ben daha içemedim.
Arkadaşlar, Barış içerken like atıp abone olun. Biraz uzun sürebilir Barış'ın içmesi.
Önce Rüzgar'ın yorumunu alalım, misafirimiz.
Bakın, ben bunun tadını çok sevdim. 10 üzerinden 8,5 vermek istiyorum. 8,5 vermemin tek sebebi ise 60 lira olması ama bence hak ediyor 60 lirayı. Tadı aslında mangolu Ice Tea'nin gazlı versiyonu gibi. Yani Ice Tea alıp soda dökseniz ama bu kadar güzel olmaz tabii ki de.
Ha bu arada bu Türkiye'de de var. Fakat biz buraya gelip anca deneme şansımız oldu. Adı Fanta Tropical. Böyle bir adı var arkadaşlar.
Ama Türkiye'de çok zor bulunuyor arkadaşlar yani. Mystery Fanta ile karıştırmayın. Barış'ın yorumlarını alalım şimdi.
Evet, şimdi bence de Rüzgar'ın dediği gibi böyle mangolu bir tadı var ama böyle bana orman meyveli geldi. Çünkü zaten orman meyvesi var içinde, neyse. Benim puanım da maksimum 9 çünkü parayı veren o.
Evet arkadaşlar, 8,75 oy aldı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.